Evet değerli arkadaşlar, Ortadirek abiniz olarak sayın devletimizin bir kurumu olan Türk Telekom. Şimdi benim bir kahvem vardı biliyorsunuz, kapalı ve buranın interneti aylardır dondurmuştuk. Dondurma bitmiş, üstüne faturaları koyuyorlar, olmuş 600 lira. Beylere diyoruz ki şu an ödeme gücümüz yok, buna bir çözüm bulalım. Hayır, ödeyeceksiniz, ödedikten sonra donduracağız. Diyorum ki borç yükseliyor. Niye şimdiye kadar 8 aydır beklediniz? İşte 1000 liranın aşağısı olduğu için 1000 liraya geçtikten sonra icra işlemler başlatılacak ki yüksek olsun. Avukat ücreti yüksek alınsın. Her şey yükseksin diye. Ya arkadaş, niye bu kadar bizi sıkıştırıyorsunuz artık ya? Hı? Açılıp olmayan bir yer, kapalı olan bir yer, çalışmayan bir yer. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz arkadaş ya? Kimle oynuyorsunuz ya? Kira desteği dediniz, gelmedi. Gelir kaybı desteği dediniz, vermediniz. Kredi istedim, vermediniz. Ya arkadaş, ne istiyorsunuz bu kahvecilerden siz ya? Derdiniz ne? Geçen de paylaşmıştım. Spor salonunda millet kucak kucağa. Sizin parti toplantılarında millet kucak kucağa, neymiş, maske takıyor musunuz? La arkadaş, ben ya maske de taktırırım, her şeyi taktırtırım ya. Her şeyi taktırırım ya. Gerekirse var ya, yanlış anlamayın. Giren insanı komple istiyorum haşama giydireyim ya. Ha, uzay elbisesi giydirelim ya. Yeter artık bak. Artık bunu aldık.